Yüzyıllarca kadının adamın ağzına kazanmak mutlu yetimli Yerine yine istihdadi kanatla kibret. İstanbul'da o köhle bir vansuz yıldız vurdur da ikametden baykuz. İnsan kanı anlarken, köksüz 13 senelik muhtekam, muzaffer bir milletin tarihini, eczasının namusunu ve o insan kıyasetindeki damalar, İstanbul'da azı taburlarını ihmal ettirdi. Para mukabilinde namuslarını satan o avuçaklar hayır, muti akgalları, Kadranda kalanmış canlar da istirahat ettirmişler. Orada ne kadar hamiyetli kardeşler, ne kadar genç mektepli zabitler varsa, cümleti birer bu vatifesiye de şehit ediliyorlar. İşte bu suhacanın içinde Ayatar Tevfik Kıhlısı Kapıdanı Ali Kabul Bey de var. İstanbul'un erbabı namusu pencerelerden bile bakmaya cesaret edemiyorlar. Makar ve hilafet kol almıyor. Kayda bizden, ordudan imdat bekliyor. Bakan gidiyor, <laughs> millet mahvediyor. Ne duruyorum? Bizde sefaret, bizde hamiyet yok mu? işte ben tekbir servetini ordunun masarifi iddiayetine hayatımı hayatımı da vatanı feda ediyorum. Hürriyetin istihbali tüm benimle beraber İstanbul'a gidecek ikili de tek kahraman var. Başka kumandan hepimiz gidecek. Günlerimiz sana direm olacak.